Not So Berry'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Neden böyle hepiniz bir hazır oldu beni bekliyorsunuz? Ne oldu sizlere böyle? Anlayamadım ben. He, böyle bir hazır ola geçmişsiniz. Şimdi sen Kıvanç'ım biliyorsun ki artık bu neslin temsilcisi Kıvanç arkadaşlar. Şu an aile evindeyiz. Çünkü biz hala üniversiteyi bitiremedik. Gördüğünüz gibi yani cannot enroll, biliyorsunuz suspend edilmiştik, uzaklaştırılmıştık. Yani ama 5 gün vermişti. 5 gün mü vermişti? Eski bölümleri hiç hatırlayamıyorum şu an. Bize günler verdi. Uzaklaştırma günümüz bitti. Fakat nasıl devam edeceğiz onu bilmiyorum. Telefondan mı acaba tekrardan üniversiteye gitmemiz gerekiyor? Bilmiyorum. Hiç bakın buradan bir şey çıkmadı. Burada ne diyor? Lifestyle, Wayback al diyor. Onu yap, bunu yap. Burada da bir şey yok. Alışverişte yok. Oyun yok. Social media. Burada ne diyor? Trendler. Buraya drop out. Bak, enroll in a your sim has suspend from university of if they is not allowed. Acaba işte nasıl olacak? Yani bir gün daha mı döneceğiz? Şimdi hani Saturday'deyiz ya, pazartesiyi mi bekleyeceğiz? Çok merak ediyorum. Bunun için böyle hızlı hızlı bir oynayalım istiyorum ben. Gecenin bir yarısı zaten. Sizin uyku düzenleriniz nasıl? Hadi bence gelin yatın. Yine biz şeyden başladık. Böyle tersten başladık. Keşke gündüzden başlayaydık. Böyle bir sorunla karşılaşmazdık. Senin bununla aran nasıl? Aa, aşk bayağı bir ilerlemiş aranızda. Ama biz bununla evlenemeyeceğiz biliyorsunuz ki. Şöyle buna biraz bir övgü dolu sözler yağdırıp ona bir goodbye diyelim. Ki biz de yatıp uyuyalım, sabah olsun ve biz de kaldığımız yerden devam edelim istiyorum. Evet, Ryland'la güne merhaba dedik. Tabii ki karnı acıktı. Tabii ki böyle çağıracağız onu. Dolapta ne var ne yok bilmiyorum. Bakalım böyle alınca ne alıyor? Herhalde bu bir kahvaltı çeşidi olsa gerek. Tam emin değilim. Yine biz telefondan bakalım mı? Gündüz oldu ya. Hani belki okulla alakalı bir şey çıkabilir. Nereden çıkmıştı o?
A, pardon, Ryland seçiliymiş. Kıvanç'ı seçelim. İşte buradan işten bakacaktım. Çıkmadı. Drop out dersem eğer yani ayrılacak demek oluyor üniversiteden. O yüzden o bizim için geçerli bir seçenek değil. Get over, ha, get leftovers tamam çıkıyormuş hala daha. Bir şeyler yiyebilir. Ryland, senin işin gücün var mı acaba? Yani gidecek misin bilmiyorum. Şöyle biraz bir ihtiyaçlarını karşılayalım senin. Bakalım ne alemdesin. Bugün iş yok. Sen baya baya artık çalışmıyorsun. Kaçsın? Level 10 olmuşsun. Hatta artı 2 kere de terfi almışsın. Şunu da complete etmişsin. Sen yazarsın, complete etmişsin. Excellence'ın ve bugün işe gitmiyorsun. Emekli olmanızı istiyorum aslında sizin. Sen valla seninle uğraşacağız gibi Kıvanç. Yani bitirmelisin bu üniversiteyi. Üniversiteden ayrılmanı istemiyorum. Üniversite çünkü sana çok güzel yetenekler kazandırdı burada. Baya baya yetenek sahibisin. Şöyle sıraladığımızda Fitness'ın 8, işte liseden beri karizma 7, komedi 6 ki karizma komedi işine yarayacak aktörlükteki action'ı da biz 4 yaptık bunu çünkü action yani üniversitesinde şeyi seçmiştik, aktörlüğü seçmiştik. Sabırsızlıkla bekliyorum açıkçası. Pazar, pazartesi geçecek bunlar. Ryland, ne yaptın sen? Sen evet aslında bir şey yapmayacaksın. Sen biraz burada bize şey oyna. Üretebilirsin aslında. Burada bir şeyler bunu resume diyebiliriz aslında. Buradan devam et. Bırak sen onu. Sen de şunları toparla bize. Clean up diyelim. Sen ne yapabilirsin bize? Sen de açıkçası bakalım şuradan bir üniversiteyle alakalı bir şeyler çıkacak. University, Apply, Scholarship bu zaten şey kazanma. Research University hala üniversiteyi araştırmakla alakalı. Acaba apply mı dememiz lazım? Bilmiyorum ki tekrardan. Hani tekrardan kabul görme gibisinden. Sen yaptığını buraya mı attın? Evet, buraya atmışsın. 40 milyona mı satıyoruz bunu? Biz kaça üretmiştik ki 40'a satıyoruz? Satalım. Biz mobilya değil, sculpture yapıyormuşuz. 15 o bir şeydi. Ne olduğunu bilemedim ama bunlar large bear diyor mesela. Tamam, large bear yapsın. 15'e yapıyoruz. Bakalım finalinde kaç alacağız? Kızım sana ben ne yaptım? Bir şey yaptırmadım. Neye ihtiyacım var? Tuvalet ve hijyen senin de. Tamam gel. Sen de burada shower'ını al. Ve burada resmin var herhalde yapmak üzere. Tamam, git resmini yap.
Sen de aktör olacağın için action burada kamera aynı anda aktörlük çalışabilirsin. Ha, ne yaptın? Bitir ne kadar Nazan Beri cevaplı. Tamam, cevaplasın. Nasıl cevaplayacak bilmiyorum tuvalette. Yapabiliyor maşallah. Yetenekli. Sen şimdi bakıyorsun sana ne yaptın? 1. 60. İyi para kazandık şu an. Bayağı geliştiriyorsun galiba yeteneğini. Devam edelim. Bu Lumberjack'ten bakalım ne çıkacak. Oo, bu bayağı bir büyük, geniş. Bu kitap ne kitabı sende? Teachers. Ha, sen öğretmenlik yapıyordun tabii. Öğretmenlik de tabii ki senin vazifen. Ama siz artık bir emekli falan, emekliliğinizi görsek. Şöyle elder olmana ne kalmış? 6. Senin de 5 kalmış. Ah vallahi ne kadar hızlı zaman geçmiş. Doğum günleri yakınlamış. Ama Kıvanç ne zaman tekrar eğitime devam edecek çok merak ediyorum. Sen de onu bitiriyorsun. Sen resmi yapmaya koyuldun mu? Resmi bitirmek üzeresin. Hatta bitirdin. Bunu satalım ama çok düşük paralara satıyorsun. Çok yeteneksizsin bu konuda. Ve her zaman klasik paint biraz daha fazla kazandırıyor gibime geliyor. Sen niye bitirdin olayı? Sen bir shower yap, ondan sonra devam et. Yapacak hiçbir şeyin yok. Sen bakalım şimdi bize ne yaptın? Ha, 60. İyi, güzel. Az önce biz bu şeyi 45'e satmıştık. Peki bu mesela dragon diyor. Dragon yap bakalım bize. Onu ona üretip kaça satacağız? Bu el becerisi yeteneğiyle alakalı galiba, değil mi? Evet. Handiness'le alakalıymış. 6 çok daha düşük şu an o. Herkese şu an yetenek kastırıyorum. Yapacak çünkü bir şeyimiz yok. Çok uzun bir günümüz var. Bak hemen de yaptın. Çok da elin hızlı maşallah. Çok beceriklisin. Ha, onu üretip 40'a satıyoruz. 30 similyon kazanıyoruz. Ötekinde de 45 similyon kazanıyoruz. 15 veriyoruz. 10 vermek yerine 15 vermek daha mantıklı tabii ki. İyi para kazandırır ama he bu. Bak bizim kızımız da bitirdi bunu. 452 similyon. O da güzel. Hemen bir tane daha resim yapabiliriz şu an. Yapacak bir günümüz yok. Bunu no diyoruz. Değiştiremeyiz. Çünkü sen zaten challenge kuralları gereği olması gereken trait'lerdesin. Evet arkadaşlar, biz böyle bir devam edelim. Bakalım Kıvanç'ı nasıl biz tekrardan üniversiteye kabul ettireceğiz. Aa, bir dakika. Enroll çıkmış zaten. Tamam, enroll diyorum. Evet. Dramadan gidiyorduk değil mi? Drama çünkü aktörlüğü aldıracak.
Baştan mı çıkacak? 4 class. Tamam, 4 sınıf alsın. Kaldığımız yerden devam edeceksek eğer. Aslında bakın bunlarda bu altın ve bunlarda bronz. Yani bunlarda pek fazla değil. Bu sefer üniversiteyi evden mi oynasak acaba ya? Çünkü hani kalan 4 dersimizdi bunlar. Öyle yapalım. Bu sefer evden oynayalım. Kalan 4 dersimizi. Şöyle yine de güzel alıyoruz. Pay with household diyoruz. Evet, yani kendi şu evimizden harcayacağız. Evet, artık şimdi derslerimiz var. Çok güzel. Pazar, şimdi Saturday'deyiz. Pazarlarımız tatil. Çok güzel. Bütün homework'ları yapabilirim kitaptaki. Şimdi bize yeni kitap verdi sanırım. Bak bunu verdi. Bunu hemen şöyle bir yere koyabilirim. Mesela böyle koydum. Hemen gelsin burada bunu hazırlamaya başlasın. Bununla yolumuza çıktık. Bunları atabilirim aslında. Excellent. Bunlar hiçbir işimize yaramayacak. Bunlar bize çocukluktan kalma. Burada keza ne var? Bu da yine okul projesiymiş. 80 milyon. Güzel. Yaptığı sertifika ne bu sertifikası? Diş. Aa, bir dakika, böyle sertifikalarımız da vardı bizim. Bu ne? Bu da ilk resmi, okulun ilk günü. Çok değişik şeylere sahibiz. Neyse, göreceğiz bakalım. Şimdi yapmamız gereken bir de submit'lik bir ödev vardır kesinlikle burada. University diyorum. Coursework diyor mesela. Evet, bunlar var. Term paper diyor. Evet. Term paper. Bunu yapacağız. Write term paper. Submit yapmayacağım. Submit artık çalmaya giriyordu biliyorsunuz ki. Yani kopya çekmekle alakalı. O da bizi kötü sonuçlarla işte okuldan uzaklaştırma almayla sonuçlandırdı. Hemen şöyle seçiyorum. Kızım senin tepene güneş geçecek galiba. Yok, iyi, hava kararmış. 410 milyonla o fotoğrafı, resmi de satıyoruz. Gelelim buradan şimdi artık biz spoiled çıkmış. Bak hemen bunları bir temizleyelim. Sen de güzel böyle şey yaptın. Ne yaptın? Nasıl o 15 üretip 30'a satıyoruz? Hani 60'a satıyorduk bunları. Performansın düştü tabii ki. O yüzden performansını artırıcı şeyler yapacağız. Şimdi biz bir yemek yapalım. Burada serve dinner bulalım. Nerede? Burada. Şöyle more choice diyorum ve buradan işte et ve cips yapsın. Yapsın. Yapabilecek mi?
Sen de yazıyorsun onu, güzel. Niye oradaki gelip, yani bu tezgah dolu zaten. Nasıl bu tezgahı kullanıyorsun? Burada bir sürü tezgah yaptım ben sana. Şaka gibisin. Burayı nasıl bir toparlasak, şunları alamıyorum, seçemiyorum. İlle build moda girmem lazım. Ne oldu, bunlar sanki bir anda düştü gibi oldu değil mi? Öyle hissettim. Gel buraya. Go here. Şuradan bir grab serving alıyoruz. Çocuğum sen ne yaptın? Bence senin de karnın aç. Hemen gel sen de al. Bunu bakın şey çalışıyor, gördünüz mü? Karizmasını arttırıyor ödev yapmak. Hemen şuna bir böyle çarpı koyuyorum. Bu ödevi de bize bir anneye babaya anlat yemeğini yedikten sonra. Şimdi mesela anneyi çağıralım buraya, gelsin. Go here. Babayı da çağıralım buraya. Go here. Onlar böyle kendi aralarında da biraz bir konuşsunlar şöyle. Kiss diyerek başlayalım konuşturmaya. Tamam. Tabağını yıkamaya gitti. Şimdi burada bak nereye gidiyorlar ya. Ben pratik present yapacaktım. Oha oha, benden habersiz nerede bak vuhu yapıyorlar.
Womberg.
Neyse, çocuğumuz şimdi en azından bunun sunumunu yapar. Bir bakalım ne durumdayız. Not start, not start, not start. Ev ödevleri başlamadı. Çok kötü.
Abadola Tereng.
Halbuki bak yani pazar gününe giriyoruz. Bütün pazar bu ödevleri tamamlayabiliriz. Şunların ikisi salı ve perşembe günü. Şu biraz daha uzasa bütün ödevleri görebilirim ama göremiyorum işte. Uyumak yok orada. Orada uyumak yok. Kalkıp böyle kendi yatağında uyu bari. Keza sen de öyle. Sleep diyoruz. Senin de uykun geldi. Hadi bakalım o zaman pazar sabahına erken başlayalım. Herkes uyusun. Ödevlere devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet, bugün de güne uyanan. O ikisi de uyandı. İkisinin de sanırım çok tuvaleti var herhalde. Ve yaz gününe uyandılar. Sıcak bir yaz günü. İş günü mü aynı zamanda bilmiyorum ki bugün. Yok, sen işe gitmeyeceksin. Sen de işe gitmeyeceksin. Çok harika. O zaman sen bugün baba olarak bir pazar kahvaltısı hazırla ev halkına. Seçmedik mi bunu? Seçmemişiz. Serve breakfast. Sen kolay şey yap. Yumurta ve tost yap mesela. Senin de tamam ihtiyacın var. Gel bakalım hemen böyle. Tuvalete gidelim. Sonra seninle bugün bütün gün ödevi yapacağız. Ödevlerle işe kotarmamız gerekiyor. Yoksa yanarız alimallah.
Şöyle bir de sen bir duş al. Hijyen artısı fanın hiç yok. Aa, Ryland ne yapıyorsun? Yakma o tostu. Sen ne yaptın kızım burada? Gel bak, ev birazcık kirlendi. Bir hemen vakumla. Şimdi sen evet bize ödev yapmaya başla. Gel bakalım ödevleri burada yapalım bu sefer. University diyorum. University coursework. Study demiyorum. Chat homework. Chat demeyeceğim. İşte chat olunca hile karışıyor. Tamam. Kitabımızdan yani şey yapmadan buradan işte A Playhouse'la başlıyorum. Sırayla başlayacağım ödevleri yapmaya ama niye peki karn aç da böyle bir serving yapmıyorsun kendine? Keza sen de al bakayım. Bu ne? Clothing pile nasıl bunlar bu clothing? Bu evde çamaşır makinesi yok ki. Nereden çıktı o? Aa, bir şey almışsın kızım sen. Buraya. Oo, çatal bıçak. Böyle güzel bir yere koyalım onu böyle. Ne kazanmışsın? Bir de yakından bakmak istiyorum ona. Ödül almış demek ki bir şeyden bu. Aa, kaşla göz arasında kızımız ödüllenmiş. Senin bakayım ne gibi bir şey. Sen sadece şu an şeyden dert yanıyorsun. Eğlenceden yana müzdaripsin. Peki sen ne yaptın kızım? Hadi bakalım güneşlenebiliriz. Bizi bu kim, bunu kapa gitsin. Bizim kızımız burada sunbed in swimwear yapsın. Çünkü bugün yazın ilk günü, güneşlensinler. D vitamini alsın. Artık çünkü onlar yaşlanacak ki kemiklerin ihtiyacı var. Sen bakalım şimdi senin ödevlerin çok yavaş gidiyor. Bak bu university çalışmıyor bu demek ki. Onu alıp atabiliyor muyuz? Atamıyoruz. Mecburen build modda silmemiz gerekecek. Böylelikle arkadaşlar pazar gününün sabah saatleri devam edeceğiz şey yapmaya. Bunu da hemen bir swimwear diyelim. Kıvanç'ı hazırlamaya devam edeceğiz eğitimlerine pazartesilere. Yani yurtta oynadık. Öğrenci evine çıktık, oynadık. Aynı hızla burada yine 4 dersimizle artık zaten 4 of 12 diyor. Yine sıfırdan mı başladık biz? Belki de sıfırdan başlamışızdır arkadaşlar, bilmiyorum ama artık üniversite hayatını bu şekilde evde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ders çalışa çalışa. Böyle ben hepsini yapacağım. Etrafta böyle koşuşturan gençler yok. O yüzden oyun süresini yavaşlatan curcuna yok, kalabalık yok, yemek derdi yok.
O kapıdan bu kapıdan giren çıkanın haddi hesabı derdi yok. Güzel, huzurlu ve sakin bir şekilde ilerleyeceğiz. Geçmiş bölümlerde her türlüsünü gördük dediğim gibi. Yurtta oynadık, öğrenci evinde oynadık. Şimdi kendi evimizde sessiz sakin ilerleyeceğiz. Üniversiteyi bitirdikten sonra biz Kıvanç ile birlikte aktörlük hayatına da atılıp, mesleğine atılıp kaldığımız yerden bir sonraki bölümde devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Evet, bir de bunlara bakalım, yanmasınlar. Evet, bayağı kızarmışlar. Evet, ben bunları şimdi içeriye alayım. Ve gelecek bölümde görüşelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.